Kurdu. Ah. Köpek ve hayvan bakımcılık kurdum, ne güzel.
Ne ne ne.
Merhaba merhaba. Sizde köpek ve şey bakımcılık, köpek ve kedi bakımcılık aletleri var mı?
Efendim. Evet evet var. Hemen çıkartıyorum.
Tamam.
Şuralarda olması gerekiyordu. Bakayım. Bekleyin bir dakika. Hmm.
Ay.
Hı hı hı.
Çok yoruldum, oturayım azıcık. Ay.
Tadam. Tadam.
Vay canına, ben bunu alıyorum.
Alın. Hmm.
Aldım ben bunu. Çok güzelmiş.
Evet.
O şu aletleri de onları verin bana.
Ah.
Teşekkürler. Vay canına, şu da çok güzelmiş. Bunu alayım.
Tadam.
Onları da vereyim misiniz?
Tadam.
Teşekkürler. Çok şey eşyam olacak. E, şuradaki içeceği verir misiniz acaba? İçecek ve bardağı. O, onu da verin. Onları da verin.
Alın.
Teşekkürler.
Bye bye.
Bay bay.
Aa, bu artık bu kutuyu çıkartabilirim.
Ah. Oy, çok şey aldım.
Merhaba, bu kutuyu ister misiniz?
Merhaba. Yok yok, istemem. Götürün şu kutuyu.
Tamam, o zaman bu götürürüm.
Ay.
Ay, ay çok zormuş.
Şeyleri düzenleyeyim.
Neyse burada kalsın.
Heh, bak. Buraları düzenleyeyim. Şu şöyle şurada kalsın.
Şekerci, şekerci.
Ah, şekere ihtiyacım yok benim. Koyayım şunu da şöyle.
Şekerci, şekerci. Kim ister şeker?
Ah, çok güzel şeylerim.
Şekerci, şekerci.
Hmm, şeker alsam acaba? Evet. Merhaba merhaba.
Ee, ödemeniz bir de vardı. Şeker almak isterseniz.
Tamam. Buyurun on T L.
Teşekkürler.
Ben şuradaki ayıcıklı şeker almak istiyorum.
Hmm, hemen bir T L.
Aa, Morgül sensin. Verdim ya.
Evet, mor gülüm. Ah, pardon.
Bir hatırladın mı beni Derya?
Ah, hatırladım.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Vay canına, çok
Hey, pardon pardon, ödemini yapmadım.
yaptım ya, on T L verdim.
Ama bir tane daha ödem, ödemem vardı.
on T L verdim. He, onun onu da al.
bir T L.
Al. Ne kadar çok ucuz.
Teşekkürler.
Morgül ne kadar ucuz yapmış. Neyse, bırakayım şunu da. Şunları yerleştireyim. Hı.
La la la.
Eşyalarımı.
Ben şimdi burası kapalı yazıyormuş.
Hayır, bunu. Ne kapanmış.
Kapalı şu anda burası. Aa, eve gitmem gerekiyor.
Kapanmış. Ay, koyamadım. Koydum.
<laughs>
Bunu da şöyle şuraya.
Bir sonunda banyoma geldim.
Ben şunları da şöyle koyayım.
Banyoma gireyim.
Aa, düştü.
Hı-hı. Arkadaş, bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay şu içecekleri şeyleri şöyle. Şunu şöyle şuraya asayım. Ay düştü. Ay düştü. Hepsi düştü be.
Yardım gerek var mı?
Aa, yoksa.
Tamam, bay bay.
Burada kalsın.
Ah, hiç kimse şekerlerimden almıyor. Şekerci, şekerci, şeker.
Şekerci. Ay, ay şekerci. Merhaba merhaba. Ben de şeker alabilir miyim?
Merhaba. Tamam, hangisinden istiyorsun? Kalpli mi?
Kalpli.
Kalpli mi?
Evet.
Tamam, hemen kalpliyi seçiyorum.
Aa Defne. Aa merhaba Derya. Nasılsın?
Defne.
Aa Morgül.
Oo canım. Seninle bu.
Yok artık hepimiz buluştuk. Ay evet.
Evet. Hadi al, al bakalım şekerini.
Teşekkürler. Kaç T L?
Ee, tam iki T L.
Al.
Teşekkürler.
Ah merhaba.
Şekerci, şekerci.
Ay.
Şekerci, şekerci. Arkadaşlar siz de şeker ister misiniz? Şekerci, şekerci, şekerci.
Aa kız. Bir ara buluşalım tamam mı?
Tamam. Hı hı. Şimdi buluş. Buluşma zamanı. Ka buluştuk işte.
Evet.
Ee, kızlar neden bu tarafa bakıyorsunuz? Bu tarafa, bu tarafa.
Ee, ne bileyim ben. Tamam.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Evet.
Hı hı.
Şimdi şey yapalım. Bir ben gidelim. Ne güzel şirketimi açtım. Aa, merhaba kanka. Merhaba merhaba.
Of, ne güzel bir şeyler yaptım. Ah, kedi köpek.
Benim kedim ve köpek.
Arkadaşlarım galiba kedi köpek almış.
Benim ve kedim köpek azıcık rahatsız da onlara bakar mısın?
Merhaba. Tık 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 tık.
Ay, ben kapıyı açarım. Çıkılt.
Ee, ben sizin eve gelecektim de dükkanı kapattım da.
Ha. Hmm, tamam ben de buradayım zaten. Köpek, kedim ve köpeğim hasta da.
Hı.
Aa, yemek mi yiyorlar? Evet. Yemek yeri var. Burada da su yeri var. Bu su yerini şöyle götüreyim.
Hı. Galiba köpecik susamış.
Aa, kanka. Hmm, kankalar. Şey yapalım mı?
Efendim.
Ben şu köpeklere bakayım. Ondan sonra şey yapalım.
Hı hı.
Ee, dışarıya çıkalım.
Tamam tamam, çok iyi olur.
Hadi.
Ben şu köpeği alayım.
Köpeği de getirir misin?
Evet. Ay köpek düştü.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Bir dakika. <clears throat> Yeni bir tane marka çıktı kanki diye. Çok güzel. Onu da denemeyi unutmayın, tamam mı? Görüşürüz. Tamam mı? Hadi. Birkaç birkaç saat sonra. Ah kanka. Ay nerelere gittin kanka ya?
Kanka ben gel. Buradayım buradayım.
Abininkiler hazır değil mi? Evet seninkiler hazır. Ben eve bırakıp geliyorum, tamam mı?
Kanka. Tık tık tık. Tık tık tık.
Çıkılt.
E işte gelecektim sizin önünüze. Geldim işte.
Ha, tamam ben eve bırakıp geliyorum bunları. Tamam kanka.
Tık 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 tık.
Kanka.
Ah.
Eve bıraktım, gidelim.
Tamam.
Gidelim. Hadi gelin gidelim. Hı hı. Ah, nereye geldik acaba abi? Vay. Çok gezdik ama değil mi?
Evet.
Çok gezdik aynen. Oy. Hadi görüşürüz.
Bye bye. Tık tık.
Birkaç gün sonra.
Of çok yoruldum. Artık dükkanı kapatacağım.
Ben de dükkanı kapatacağım.
Artık.
Bugün zaten pazar.
Artık. Evet.
Çıkıt.
Bugün işe başlamayacağım. Kapatıyorum işi.
Bugün pazar olduğu için ıh, kaldırmak çok zor. Neyse ki sular bitmişti. Uy.
Al kaldırayım.
Bir daha dizeceğim bunları.
Sonra bir daha dizerim ki.
Ay tamamdır.
Böyle koyayım da.
Ay. Kankaları çağırayım da azıcık gezelim tozalım.
Tık tık tık.
Kanka. Ay çıkılt. Ay kanka ben.
Ha ben, sen de beni çağıracaktın değil mi?
Evet diğer kankayı da çağıracaktım ben. Tamam.
Ha, onların kedi.
Aa ben de geldim. Ben de geldim. Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Bilmiyorum.
Ah. Ha bugün Dolunay günüydü. Şey yapalım mı? Bakalım Dolunay'a.
Evet.
Tamam hadi. Bakalım. Vay canına çok güzel değil mi?
Evet.
Dolunay çok güzel.
Kanka beni de bekleyin.
<laughs> Gel. Dolunay çok güzel.
Evet.
Ay, birkaç saat sonra. Hmm, Dolunay bitti.
Oh. Ben gidiyorum eve.
Ben de gidiyorum. Çok yoruldum. İki saattir Dolunay izliyoruz. Görüşürüz.
Kanka ama benim evim biraz yıkıldı deprem yüzünden. Size size gelebilir miyim?
Arkadaşlar burada videoyu durduruyoruz.
E, depreme, deprem olan arkadaşlarımıza geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Sağlık diliyoruz. Yardım etmeye çalışıyoruz biz de.
Evet. Arkadaşlar biz de yardım etmeye çalışıyoruz. Barbie'leriz biz. Benim adım Pembe Mor.
Benim adım Derya. Benim adım da Defne. Beni unutmayın ha.
Arkadaşlar yanlış söyledim. Benim adım ee, Çi <laughs> Çiçek Mor.
Çiçek var senin adın. Senin ismini mi unutuyorsun ya?
Ne yapayım?
Arkadaşlar isimlerimiz uyduysa abone olun.
Bir dakika.
Uymadıysa like atın.
Evet.
Tamam mı?
Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ay,
Kapatayım. Ben kapatacağım. Ben kapatacağım.
kapattım, kapattım.
Bırak bırak. Ben kapatacağım.
Kapatamadım.